Herkese merhaba. Bugün beğeneceğinizi umut ettiğim bir karşılaştırma sorusuyla karşınızdayım. Karşılaştıracağımız reel sayılarımız biri beş, diğer tarafta ise pi ile altın oran yani fi'nin çarpımı var. Dolayısıyla pi çarpı fi mi büyük yoksa beş mi büyük? Tabi burada fi yaklaşık değeri bir virgül altı yüz on sekiz olan ve gerçek değeri bir artı kök beş bölü iki olan altın oran. Pi'yi zaten biliyoruz. Yaklaşık değeri üç virgül on dört. Dolayısıyla şimdi bu iki reel sayının karşılaştırmasını yapacağız. Her zaman olduğu gibi videoyu burada durdurup öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuzu varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Şimdi bu sorunun çözümünde arkadaşlar görsel bir yöntem uygulayacağız. Geometri uygulayacağız ve bunun içinde şu şekilde bazı adımları izliyor olacağız. Bir A B C ikizkenar üçgeni düşünelim ve bu ikizkenar üçgenin açıları otuz altı derece, yetmiş iki derece ve yetmiş iki derece olsun. Ve B C uzunluğunu bir birim olarak belirleyelim. A B ile A C uzunlukları birbirine eşit ve X olsun. Şimdi böyle bir üçgende, ikizkenar üçgende şu B köşesine ait bir açıortay çiziyoruz ve A C'yi D noktasında kesecek şekilde. Görüldüğü üzere açıortay olduğu için yetmiş iki dereceyi otuz altı derece ve otuz altı derece diye iki eşit parçaya bölmüş oldu. Şimdi şuradaki B D C üçgenine odaklanalım. Şurası kaç derece olacaktır? Yani B D C açısı kaç derece olacaktır? yetmiş iki derece olacaktır. Dolayısıyla bakın şu şekilde bir otuz altı derece, yetmiş iki derece ve yetmiş iki derece oluşan bir ikizkenar üçgen daha elde ettik. Dolayısıyla şu B C kenarı bir birim, B D kenarı yani bir birim ora-, oraya taşınır. Ve aynı zamanda şuradaki A C uzunluğu da, A C uzunluğu da x'ti. Şurası bir birim olduğu için bu A D B üçgeni de nasıl bir üçgen? Bakın şurası otuz altı derece, burası da otuz altı derece olduğu için bu da ikizkenar üçgen. Dolayısıyla buradaki bir birim şuraya taşınır. Yani A D uzunluğu da bir birim olur. Tamamı yani A C x olduğu için şuradaki D C uzunluğu da ne olacaktır? X eksi bir olacaktır. Şimdi bakın burada iki tane benzer üçgen var. Birincisi şu koyu mavi ile belirtilen B D C üçgeni. Diğeri ise büyük olan şu A B C üçgeni. Bu iki üçgen benzer üçgen. Dolayısıyla benzerlik teoremini uygulayabiliriz. X'in bire oranı bir bölü x eksi bir olması gerekiyor. İçler dışlar yaptığımız zaman x kare eşittir x artı bir. Peki bir sayının karesi onun bir fazlasına eşitse bu nasıldır? Yani bu hangi sayıdır? Tabii ki de altın orandır. Yani bunu İkinci dereceden denklemlerin çözümünden de e, çözmeye, e, o şekilde de ilerleyebilirsiniz. Oradan x'i bir artı kök beş bölü iki çıkacaktır. Diğeri de bir eksi kök beş bölü iki çıkacaktır. Dolayısıyla biz burada x pozitif olacağı için bir artı kök beş bölü ikiyi alacağız. Yani x ne çıkıyor? Fi çıkıyor. Demek ki A B uzunluğu ve A C uzunluğu neye eşitmiş? Bu üçgende fi'ye eşitmiş. Şimdi A köşesinden bir yükseklik çiziyoruz. Dolayısıyla ikizkenar üçgen olduğu için A B C üçgeni bu açı ne olacaktır? on sekizer derece olarak iki eşit parçaya bölünecektir. Aynı zamanda B C kenarını da iki eşit parçaya bölecektir. Şurası bir bölü iki, burası da bir bölü iki. Dolayısıyla şu üçgenlerde, dik üçgenlerde sinüs on sekiz derece neye eşit olacaktır? bir bölü ikinin fi'ye oranı. Yani sinüs on sekiz derece ne oluyor? bir bölü iki fi oluyor. Evet, sinüs on sekiz derece ile altın oran arasındaki bu ilişkiyi bulduktan sonra bir sonraki aşamada bir birim daire çiziyoruz ve bu birim dairenin içerisine e, yirmigen, düzgün bir yirmigen çiziyoruz. Şekilde görüldüğü gibi. Dolayısıyla yirmi tane birbiriyle eş üçgenlerden oluşuyor. Şimdi birim daire olduğu için yarıçap nedir? Bir birimdir. Şimdi buradaki yirmigenin, bu düzgün yirmigenin alanı dairenin alanından ne olacaktır? Küçük olacaktır. Şimdi bu bağıntıyı yazıyoruz. Tabii ki de buradaki her bir birbiriyle eş olan bu üçgenlerden herhangi birinin alanı ne olacaktır? Şuradaki açı on sekiz derece olduğu için. Çünkü üç yüz altmış bölü yirmi on sekiz derece çıkıyor. Ee, ve kenar uzunlukları da nedir? Birer birimdir. Dolayısıyla üçgenin trigonometrik alan formüllerinden bir bölü iki A çarpı B çarpı sinüs e, o iki kenar arasındaki açı. Dolayısıyla o formülü uyguluyoruz. yirmi tane olduğu için yirmi tane üçgen çarpı bir bölü iki çarpı bir çarpı bir çarpı sinüs on sekiz derece. Neden küçük olması gerekiyor? Dairenin alanından küçük olması gerekiyor. Yani pi r kare, yani pi çarpı birin karesinden küçük olması gerekiyor. Az önce sinüs on sekiz dereceyi altın oran cinsinden bir bölü iki fi olarak bulmuştuk. Dolayısıyla ne oldu şimdi? yirmi bölü dört fi, yirmi bölü dört fi pi'den küçük olmalı. Sadeleştirirsek eğer beş bölü fi pi'den küçük olmalı. İçler dışlar yaptığımız zaman da pi çarpı fi'nin beşten büyük olduğunu görüyoruz. Evet. Demek ki sorumuzun cevabı neymiş? Pi çarpı fi beşten büyükmüş. Evet. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.